Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yeni bir video ile karşınızda olacağız. Bugünkü videomuzda emniyet kemerinin kızağı olacak. Biliyorsunuz arabanın en önemli parçalarından birisi emniyet kemeridir. Emniyet kemerinin e, kızağındaki arıza şeklini göstermeye çalışacağım. Emniyet kemerinin kızağı neden arıza yapar? Arıza şekli nasıl anlaşılır? Hangi kademede kalması gerekiyor? Biliyorsunuz dört kademe, dört, dört kademede aktif olarak çalışması gerekiyor. E, bazen böyle en üst kademeye aldığımda kendiliğinden düşüyordu. Omuzumun altına doğru düşüyordu. O da beni açıkçası trafikte biraz strese sokuyordu. Belki sizde de aynı sorun var diye bütün detaylı bilgilerini paylaşmaya çalışacağım. Ee, içerisindeki dişler acaba özelliğini mi kaybetmiş? Yoksa içerisinde yay var bunların. Yay mı özelliğini kaybetmiş? Kırılmış mı? Yağsızlıktan kaynaklı mı? Vidalar mı gevşemiş? Ee, bununla ilgili bütün detaylı bilgilerini paylaşmaya çalışacağım. Herkese iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi normalde bunun orijinali şurada omuz hizasına göre ayarlanıp şöyle normal, şunu biraz gevşetelim. Normalde şöyle omuz hizasına göre yukarıya, yani şöyle aşağıya yukarıya falan kaydırıldığında bunun böyle istediğiniz noktada sabit kalması gerekiyor. Şöyle indirmek istediğinizde de şöyle buradan tutup aşağı yukarı çekerek veya aşağı bastırarak indirmeniz gerekiyor. Normali budur. Ama benim emniyet kemerimde e, uzun süredir şöyle bir sorun oluştu. Hani yukarıya kaldırıyorum, şöyle dokunmadan şöyle yalama olmuş gibi hiç bir ayarı yok. Bazen böyle trafikte takıyorum, düşüyor. Şöyle tam kolumun fazla tarafına geliyor. Hani normal omuzumun üstünde olması gerekirken e, bir engel teşkil ediyor orada. Yani ister istemez bir e, strese sokuyor. Evet arkadaşlar, ilk önce şurada şöyle bir kapak var arkadaşlar şurada. Bunu şöyle düz tornavidayla fazla zarar vermeden hafif esneterek şöyle kapağı çıkartıyorsunuz. Altında şöyle bir vidası var. Kapağını şöyle üstten yanlardan çentikleri var arkadaşlar, tırnakları var. Onları kırmadan çıkartıyoruz. Şurada on sekiz numaralı anahtarla bir gevşetebileceğimiz bir vidası var arkadaşlar. Şunu şöyle çıkartalım şuradan. Bunun dikkat edilmesi gereken noktalar şu aralarındaki parçaları tekrar aynı yerine takmanız gerekiyor. Şurada hemen vidanın boğazında bir pul var. İçerisinde çıkartayım, onu da göstereceğim.
Evet. Şöyle. Bunun işimiz bitti. Şöyle bir aşağıda beklesin bu. Şimdi geldik buraya. Şimdi şu plastik şurayı alacağız. Şöyle şuradan ince bir tırnağı olması lazım. Yukarıda. Evet. Şurada bir tırnağı var. Tam yukarı tarafta. Şöyle aşağıya doğru bunu biraz gevşeteceğiz. Şuradaki boğazdan bunu atlatacağız. Evet. Tam şurada da bir vidası var. Bunu ister çıkartırsınız daha rahat çalışabilmeniz için, isterseniz bu şekilde de olabilir. Bizim tam ulaşmamız gereken yer şurası. Şurası. Şimdi oraya ulaşacağız. Şurada gördüğünüz gibi bir içerisinde bir kızak var. Bizim parça bu. Orada normalde dişlere takılması gerekiyor. Şimdi oraya ulaşacağız. Sonra şurayı aldıktan sonra şurada bir tane vidası var tam göbekte. O vidayı biraz gevşetin. Şöyle ortasını aşağıya doğru şöyle bombe yaparak, şöyle bombe yaparak aşağı doğru sıyırmanız gerekiyor. Şöyle şu tırnaklardan kurtarmanız gerekiyor. Burayı da aldık. Şimdi şurada bir tane görüyorsunuz. Vidası var. Yıldız. Onu açalım. Evet. Tamamen yattı. Şu an burada çalışma alanımız daha rahat oldu. Şunu alalım. Sökerken özellikle sıralamaya falan dikkat edin. Karışmaması gerekiyor. Bunu da şöyle bırakalım. Şurada şöyle şunlardan da çıkaracağız. Mekanizmayı komple bir görmüş olacağız. Maşallah. Düz tornavidayla zorlayacağız. Evet arkadaşlar, çok zor dönüyor. Yani dönmedi daha doğrusu. Dönüyor dersem yanlış olur. V D kırk sıkacağım diplerini. Biraz bekleyeceğim bakalım. Bakalım faydası olacak mı? Şimdi bunu normalde düz tornavidayı şimdi tek elimle çektiğim için onu gösteremeyeceğim. Düz tornavidayı buraya koyup arkadan çekişle tık tıklayarak böyle bir titreşim e, sağlayarak bunu böyle çevirmeye çalışacağım. Şimdi biraz bekleyeceğim, ondan sonra onu yapacağım. Tornavidayı koyduktan sonra arkasına böyle çekişle aynı anda vurarak çevirmeye çalışacağım arkadaşlar. Hani darbeli matkap e, misali o şekilde çalışacağım. Ancak o şekilde gevşetebilirim bunu. Darbe böyle vuracağım. Birkaç tane buradan vurdum. Bunların vermiş olduğu o kaynamayı bu şekilde ancak çevirebilirsiniz. Şimdi şurası, şu mesafe uzun. Şöyle bir anahtarla şuradan tutun, bastırın.
Ancak bu bu şekilde açılırdı. Diğer türlü mümkün değil açılmaz. Evet. Şimdi dikkatli bir şekilde parçaların yerini karıştırmamak için şu bazılarında görüyorsunuz birer tane ayraç, geniş pul var. Aynı şekilde yukarıda da var. Vidaların ölçüleri aynı. Bunlar karışsa da sıkıntı olmaz. Aldık. Bütün mekanizma bu. Yuvaları şöyle. Bayağı katmanlar var burada. Bayağı bildiğin katman. Ya gerçekten bu çok yani şey anlamında çok sağlam arabalar bu anlamda. Çalışma prensibini göstereyim. Çalışma prensibimiz normalde bunu şöyle yukarıya çekiyoruz. En yukarısı şurası. Şöyle tam en yukarıya oturmuyor. Orada bir sıkıntı var. Sıkıntı ne olabilir acaba? Buna bakıyorum. Herhalde önceden ben buna zorlamıştım. Yukarıya doğru bunu yamultmuşum. <laughs> Şu an biraz daha çıktı. Şimdi şöyle mantığı şu. Bu arkadaş yukarıya kaldırdığımda şuraya dayanması gerekiyor. Şöyle. İndirmek için de bunu şöyle bastığımda arkayı bu tarafa doğru ittiriyor ve aşağı inmesi gerekiyor. Ama bu hiç dokunmadığım halde, kemerden tutup kaldırdığım halde şöyle kafasına göre takılıyor. Bunun içerisinde şurada bir tane yay var içerisinde. Zamanla onun direncini kaybetmesinden kaynaklı olabilir. Oluyor. Ve de şuradaki şu kemerin bağlantılı bağlantı yapılan yerinin biraz gevşemiş olmasından kaynaklı. Eğer bu geriye doğru şöyle bir iki milim e, giderse, durursa o zaman direkt aşağı doğru kayıyor. Şimdi buralarda herhangi bir yıpranma söz konusu değil. Yani ciddi bir yıpranma yok. Normalde kızağın arkası uygun. Şöyle görüyorsunuz. Normalde şöyle oturması gerekiyor bunun. Ama buradaki gevşeklik şöyle burayı artık o özelliğini kaybettirmiş. Şimdi burayı şurayı içeriden yağlayacağım. Kızağın tam şu kısmı şurası. Buradaki sürtünmeden kaynaklı zorlanmaması için şöyle burayı yağlayacağım. Bunu sıkıştıracağım. Biraz kendine doğru çekecek. Yayını kontrol edeceğim. Şurada bir tane pim var. O pimi çıkartıp yayına bir bakacağım. Görüyorsunuz tam şurada. Bunu dışarıda yapalım. Şimdi şurada bir tane pim var dediğim gibi. Onu çıkaracağız. Çıkmaya pek niyeti yok gibi.
Evet, ucu göründü. Şöyle bir pim var. Şu tırtık taraf bu tarafta kalacak. Şöyle pimini aldık. Şunu. Yayı burada. Çok fazla zaten teferruatlı bir e, parça değil. Parçamız bu. Şimdi açmışken buralara da gres yağı süreceğim. Diğer parçamız bu. Yayı biraz böyle penseyle açacağım bunu. Kanalı yağlayacağım gres yağıyla. Ondan sonra takacağım. Pimini takacağım. Yerine montajını yapacağım. E, o zaman e, dediğim gibi şuradaki şu bölgeye takılan emniyet kemerinin asıl kemerin orası, orasını sıkıştıracağım. Biraz daha sıkıştıracağım. Gevşek orası. Bunu biraz kendine doğru çekince zaten bu işlemi yapmış olacak. Şöyle görülüyordur. Hani burada çok fazla yıpranma yok. Evet, şöyle biraz bunu zarar vermeden, çok abartmadan, kırmadan biraz böyle yaklaşık bir santim yükseldi bu. Evet. Şimdi kanalını yağlayacağız. Ee, bu da böyle gözükmüş. Öyle miydi? Kızım. Sanki böyle değildi bu. Evet, şöyle somun tarafı aşağı bakacak şeklinde koyduk. Bunu da orada sabit durması için biraz gres yağı alacağım ya. Evet, şöyle. Şöyle dik kalmasını sağlamamız gerekiyor. Ondan sonra pimini takacağız. Heh, tam yuvaya oturdu. Daha sert oldu. Şöyle yapalım. İyice yağlandı. Şimdi bunu yuvasına montajını yapacağız. Dediğim gibi burayı biraz daha sıkıştıracağız ve işlevini tam görmüş olacak. Şimdi ellerimizi bir yandan kurtulalım. Şimdi montajını yapacağız. Montajını yaparken biliyorsunuz vidasını tam şurada şöyle bir geniş ayrıç vardı, onu kullanacağız. Şöyle şöyle takalım. Sonra diğerini takacağız. Aynı şekilde vidasını Bir şey sıkıştıracağız. Yine aynı yöntemle. Burası çünkü önemli. Buranın gevşek olmaması gerekiyor. Evet. Plastik parçayı da tam oturan, şuraya kıza oturan yerleri de yağladık yine. Şurada vida yeri var zaten. Evet. Şurayı da iyice sık, sıkıştırdıktan sonra artık yavaş yavaş kendini belli ediyor. Bakın normal aşağı doğru zorluyorum. Yukarı doğru gidiyor. Aşağı doğru gelmiyor. Çok da basit oldu bak. Şuraya basıyorum tık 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 merdiven basamağı gibi. Yukarı çıkarken işte az bir şey. Şunu aslında çıkartalım komple. Evet. Şuradan şöyle. Şöyle biraz kendinize çekerek yardımcı olabilirsiniz. Yuvasını oturttuk. Çentiğini yukarıya doğru ilerledik. Buradan tam vida yerine denk geliyor. Vidayı da sıkıştı. Evet. Bu da tamam. Bunu aynen şöyle ortasını esneterek, buna dikkat edin kırılabilir. Sert bunlar biraz. Esneterek genişten şöyle oraya oturtacağız. Bunu da şuradan vidasını sıkıştıracağız. Evet. Sapasağlam oldu. Şimdi zor çıkıyor. <laughs> Şimdi bunu şuraya takacağız yine. Şimdi. Evet, şurada iyice sıkıldı. Bayağı bir sıkışık oldu şuradaki vida. Şöyle normal alttan biraz boşluğunu alalım. Şöyle normal yukarıya çıkıyor. Şöyle görüyorsunuz arabayı sallıyor. Ama gelmiyor artık. Ama gelmek istediğinde şöyle şöyle bastırmanız yeterli olacak. Şimdi şu kapağını takalım. Evet. Tamam, şöyle. Gelmemişler var.
Her şey tamamlandı artık. Kapat, kapatıldı. Vidalar sıkıştırıldı. Yağlamamız da, o kızağı da komple yağlamamız da baya baya faydalı oldu. Faydalı oldu. Rahatlattı. Dediğim gibi çalışma şekli artık şu oldu. Şöyle. Dördüncü kademeye kadar çıkıyor. Sabit. Şöyle. Ama indirdiğinizde şuraya dokunmanız yeterli oluyor. Şöyle. iki, üç, dört. Tekrar. Şöyle. Artık bu ayarda kalmış olacak. Sizin de arabanızda böyle bir durum varsa dediğim gibi bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Herkese iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. E, kanalıma da abone olup beğenmeyi unutmazsanız sevinirim.